Merhaba arkadaşlar, ben bugün havuza girdim. Şimdi bakın, bakın ben suyu alıp püskürtüyorum. Oo, balıklarımıza bakın.
Oo, ne çok balık var.
Evet, bu benim balığım çocuklar.
Burası senin yuvan mı?
Evet, buraya balıklarım var benim. Bir sürü balık koydum ben buraya.
Aa, şuna bak. Aa, su içiyorsun. Bir daha içsene.
Evet.
Kayıp balık. Aa, ne güzel.
Su püskürtüyor.
Hadi bir daha yap.
Suyu içiyor, içiyor, içiyor.
Vay, çok güzel. Bir daha yap. Hadi Çağan, bir daha yap.
Yapıyorum.
Evet.
Aa, kaplumbağa geldi.
Bakayım.
Bakın kaplumbağa.
Vay, çok eğlenceli.
Kafasını suya sokunca kafası sanki kısalmış gibi gözüküyor. Bakın kaplumbağa size bakıyor.
Hmm.
Kaplumbağa bakın, kaplumbağa su içiyor. Kaplumbağanın altı kirlenmiş. Yaralanmış bakın. Köpek balığı ısırmış kaplumbağayı. Köpek balığı ısırmış. Bu zavallı kaplumbağayı bir köpek balığı ısırmış. Ama ama şansına hemen iyileşmiş. Çınar'ın balığı da su içip püskürtmeye çalışıyor. Kaplumbağa da buradan suyun içine bakıyor. Bakın kaplumbağa suyun içine bakıyor. Arkadaşlar bakın bakın böyle ben böyle bırakıyorum, balığımız su içiyor. Şimdi içsin içsin içsin, suları içti ve şimdi püskürt. Şimdi tekrar içiyor. Suları içsin içsin içsin. Bakın doldu birden. Suları içiyor içiyor içiyor. Bakın doluyor kendi kendine. Bakın şişiyor. Dolarak şişti ve püskürtüyor ağzından suları. Aa, burada da balıklar var ama bunlar maalesef su püskürtmüyor. Bu da havuza giriyor. Bu da onların yanına katılmış. Bakın. Bakın balık geldi. Yunus, Yunus geldi. Yunus geldi buraya. Bu suyu Bakın bu su içiyor. Bakın balığımız su içiyor. Kendi kendine suyu püskürtüyor. Aa, balık geldi. O arkadaşlar bakın suları içiyorlar. Bak bu Yunus su içiyor ve suya daldı.
Çınar seninki ne yapıyor?
Çınar'ınki de suları alıyor alıyor püskürtüyor.
Hadi su içirin bakalım ona, yuvasına koyun onu.
Bakın bu uç, uçuyor, bu da geldi, bu da geldi. Misafirler geldi. Yuvası doldu. Yuvasını doldurdu bütün balıklar. Bakın ördek geldi yukarıdan. Ördek. Bakın ördek onun yuvasına geldi. Ördek böyle yüzüyor. Bakın ördek yüzüyor. Ördek zıpladı. Ördeğimiz şimdi zıpladı ve buraya kadar geldi. Şimdi ördek su içsin biraz, çok susamış. İçiyor ördeğimiz içti. Yunus ile şey çok susamış. İçiyorlar ve en sonunda da püskürtüyorlar. Bu içsin, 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 içsin. Dönüyor. Dalga yaratalım. Oo, dalga geliyor. Denizde dalga var. Yunuslarımız zıplı. Bu Yunus zıpladı. Buraya geldi. At da geldi.